Böyle birinin koltuk altına girip. Bir, iki, üç.
Ya Allah!
Tamam, bak çok güzel oldu.
Tamam tamam tamam.
Şimdi hemen sabit et.
Abi aşağı doğru çekmek başı ileride kaldı.
Ayağını çek. Yok yok. Tamam, başını çekeriz.
Başı boşlukta kaldı.
Birazcık aşağı doğru çekelim.
Aşağı, aşağı doğru çekelim.
Az dur bağlama.
Ayağından tutma, şu ayağından tut, sağlam ayağından. Sapıktan tutma.
Tamam, tamam.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Tamam, tamam, tamam. Haydi uzat kollarını.
Haydi bağlayacağız, haydi.
Yalnız çıktı herhalde.
Yok yok çıkmıyor, onlar öyle.
Çıkma, çıkma, bak.
Dur bekle.
Abla ayağım ağrıyor.
Ha, o orada.
Bağlı ki çabalamasın da sabit dursun.
Şura kolu şey mi geçiyor ya?
Erdoğan.
Her türlü bağlıyoruz ki çıkarken sıkıntıya girmesin.
Allah adamda zincir olsa ne
He?
Ambulans.
Tamam, orayı da şöyle yapacağım. Dur. Şunu şurada.
Ya şurası beş kol var. Vallahi yok.
Şunu da elini üstüne koy. Bunu da şuradan yapacağım. Elleri düşmesin yukarı çıkarken.
Tamam tamam tamam. Tuncay abi şöyle yapıştır kalsın.
Ayağını getir abi.
Erdal şu kolunu al kaldırsana.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam, bak tut ver alsın.
Bunun şeyi nerede? Poşeti.
Tuncay abi herhalde telefon.
Evet. Cebimde. Sen bunu da tut ben sana.
Torbayı nerede?
Bunu da hadi.
Herkes iki kişi ortadan tutsun, bir kişi ayakta.
Hadi ya Allah. Bismillah gel.
Orada.
Gel. Yok sakin sakin.
Şu an hiçbir şey olmaz, hiç korkmayın.
Ali Bey bir şeyler verirsen al.
Geç. Tamam tamam burada. Gel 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 gel. Doğru gel. Bir el atın baba. Baba bir el atın. Kardeş.
Yavaş, tabana vur.
Kaldırmayın.
Ha. Dur, İbrahim çek orada. Abi.
Tamam.
Ee, vatandaşın biri boşluktan e, bodruma düşmüş.
Telefonla konuşurken de bu, bu boşluğuna düşmüş.
Öyle bir ihbar aldık. yüz onda, e, yüz onu aradılar. İtfaiyeyle geldik buraya. Ondan sonra acil yüz on iki aradık.
Kimdi o?
Herhangi bir şey var mı?
Erdal Yılmaz.
Şu anda
Erdal.
Ee, sol bacağında kırık var diyor ama
belli değil.
Erdal.
e, şu anda herhangi bir şey belli değil.
Hastanede belli olur e, Ali Bey.
Onun soy ismi ne? Erdal ne?
Bilmiyorum.
Doğan, Erdal Doğan.
Hastanede belli olur. E, doktorlar müdahale eder bakar.
Arkadaş büyük geçmiş olsun.
Telefonla konuşurken orada arkadaşımız telefonla konuşurken e, karanlıkta e, yönünü bulamayarak şuradan aşağı düşmüş. Ve diğer taraftan e, çıkışını sağladık. Ambulans sedyesine koyarak. Şuradan aşağı düşmüş.